Selamünaleyküm arkadaşlar. Hattat 240S traktörümün arkalarında çamurluklara taş falan vuruyor. Arada çamur sıkışıp kalıyor. Çamura taş sıkıntığı için çamurla birlikte çamura yapışan taş kaportaya vurmuş, eğilmiş değil mi? Ne yapacağız biz buna?
Büyüteceğim.
Genişleteceğiz. Genişletme işleminde gözetlediğime göre bu lastiği o yana alacağız, o lastiği bu yana alacağız. Bijonlardan değil, kollardan bir sökeceğiz. Bu durumda sibop iç kısma gelecek. Yani lastiğin iç kısmına. Bunu sökerken, bu işlemi yaparken ağırlığı da sökmem gerekecek. Ağırlığı sökmezsem buradan sökmem gerekir. O yüzden ağırlığı çıkarıp takacağız. Biraz zorlu işlem olacak. New Holland lastik aralarında baktığımızda 108 109'a geliyordu. 108 109. Buna da baktığım zaman 93 oluyor. Önlere bakalım. Önler arkalardan daha geniş, iç tarafının daha geniş olduğunu görüyoruz. Bakın 109 oluyor. New Holland'da da 109, arka iç arası 109. Ama bunda aşırı derecede dar olmuş. Şimdi bunu çevirip yapacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Ne kadar genişliyor, oluyor mu, olmuyor mu göreceğiz artık. Bunların bijonları boyamışlar. Bu yüzden bijon habire zor olacak. İç tarafa somun da takmışlar bunların.
Tamam bırak.
Hüseyin Ağa yardım ediyor sağ olsun.
Tamam.
Cıvatayı söktük birine. Midesleri boşa çıkarayım.
Aa bu var. Ananı. Kaldıralım ha.
Yine de sıkışık az daha kaldıralım.
Kaldır ya. Ha, tamam.
Ha. Yine dur.
Bak.
Yine.
Heh. Tamam.
Ağırlık ise 41 kg'ymiş.
Ha.
41 kilo az yani.
Dur dur.
Tut, hadi çevir çevir. Tamam. Parmağım kıstı da.
Tamam. Tutalım mı Harun'u?
Onlar da içten biri sökülecekmiş içten. Bunu da sökelim.
Ha, öyle mi? Şunu. Ha bu.
Biraz daha aşağı indirdim. Düşmesin diye. Hadi oradan yanına çekelim.
Ha geliyor. Geliyor geliyor. Az daha az daha.
Ağırmış.
Kaldır kaldır.
Ha, hadi. Ah, güzel.
Ha. Oldu.
Diğer taraftaki lastiği bu yana takacağız. Lastiği sökmeden bakalım işe yarıyor mu? Menteşeler iç kısma gelecek.
Yarıyor yarıyor.
Tut lastiği abi.
He.
Azıcık indireceğim aşağı.
Dur.
Biraz soğuğa geliyor şu anda. Biraz geçmek lazım. Şimdi az da kaldırayım.
Kaldır. Az kaldır. Tamam mı? Kaldır.
Tamam abi. Şimdi de çevireyim. Az dursun. Gerçek göndereyim. Daha çek çek bu yana. Heh. Şimdi böyle. Tamam.
Oluyor.
Nasıl olmuş?
Oluyor oluyor.
Oluyor. Şimdi saplamaları takacağız. Saplamaları buradan takıyoruz galiba.
Hı hı.
Eğer bunu diğer tarafta bir istersek bir 5 santim daha genişletebiliyoruz ama gerekli yok. Sadece 5 santim genişlediği yetiyor. Aslında hiç genişletmeyecektim. Çamurluklara taş vurduğu için mecburiyetle genişletiyorum. Bir de önlerin ön tarafların iç kısmı daha genişmiş. Değil mi? Belki ileride ağırlıklara bir tane daha ekleyebiliriz. Hem jant dışarı çıktığı için ağırlık da içeride kalıyor. Yani araziden iki arazi iptal ettiğiniz zaman rampa aşağıya arkalar kayıyor. Zıplaya zıplaya gidiyor. Daha hızlı gidiyor. Ağırlık bunun sebeple ağırlık yetersiz geliyor. Değil mi Hüseyin? Hepsini bakalım. Yolla. Daha gelmiyor galiba.
Bakalım can köşeleri tam yerine oturuyor. Bir değişiklik yok. İyi görünüyor. Kol farklılıkları vardır. Onu inceliyorum. Şimdi sıkabiliriz. Sıkalım mı? Doğru. Gayet iyi oldu. Başardık. Şimdi zor işlem olan ağırlığını takacağız. Ağırlığı 45 kilo. Fazla sayılmaz zaten. Ağırlığın bir tarafında çubuk içi boşluk bırakmışlar. Artık o boşta kalacak.
Bir ağırmış. Gelen tabancayla yapalım. Motorunu takalım.
Hadi bakalım. Hı. Düştü la. Tamam. Ha.
Şöyle aşağı verelim.
Ver ver.
Şimdi bu oldu. Oh. Sonunda. Şimdi de bunları sıkacağım. Dörtte dur.
Dur.
Diğerini de sıkalım. Hepsini bir sıkacağım.
Diğeri de. Yani tamamdır. Bu Hüseyin'in kardeşi vardı burada. Çalışan eleman oydu.
Kaldı da.
En fazla uzun süre çalışan da oydu. Adı Faruk Kaya. Bilgisayar mühendisliğini kazandığı için okuyor. İşi bıraktı. Zaten eğer burada da çalışsaydı, benim yaptığım işlerde usta olsaydı yüklü miktarda para alacaktı. Ama tercih onların geleceklerine dokunamayıp karardı onların. Yani freni çekmiş. Ağırlıkları çekiyor, sıkıyoruz. Bir tane daha kaldı.
Ha kaldı. Dur. Anahtar kaldı.
Traktörün frenleri de yumuşamış, gayet güzel tutuyor. Bu yüzden değiştirme gereği bulmuyorum. Değiştirme gerekirse yaparız.
Ha dur.
Taksi vs araçlar, yani yeni model araç sürenler için traktör freni onlara göre ağır olacaktır. Bitti. Şimdi iç kısımdan tekerleğin jantları olan bölümünü sıkayım. 6 kol var bunda. Daha önce jantını değiştirdiğimiz 4 koldu.
Yorumlara göre önce 2006 sonrası 4 gola inmişler galiba. Önce 6 gol yapıyormuşlar. Sonra baktılar gitmiyor işler, bozuldu. Sonra tekrar 6 gola döndüler galiba. Ben şimdi arka genişliklere bakalım ne olmuş. Az daha yukarı. Heh. 105, 104, 105 olmuş. Şeyle ne Hollanda'da 109'du. Yani gayet normal, gayet güzel oldu. İç taraf kaçtı? 109'du galiba. Yine buna rağmen ön taraf 109, iç tarafı. Asıl fabrikanın bu şekilde yapması gerekiyor. Gerekirse sibopları da bu tarafa yaparsa güzel olur sibopları. İşte bu tarafa.
Yani.
Fabrikaya benden öneridir bu. Çok dar yaptığı zaman bu durumlarla karşılaşabilirsiniz. Çamurlukları sürtünüyor. Şimdi bundan sonra gresleme işlemlerini yapıp Hüseyin Ağa ile eve gideceğiz. Çalıştır motoru.
Takviye boşluğu önce debriyaja bas. Ha, freni de unutma.
Yo, unutma.
Ha, çalıştı. Tamam, bunu düşük yap. Düşük düşük. Ha, bunu da geri. Bu yana. İleri, ileri. Tam bas debriyaja. Yok lan, debriyaja tam bas. He, ileri.
Ben
Daha ileri. Ha.
daha gitmiyor.
Hadi, hadi.
Daha gitmiyor ha.
Ha, yürü.
Ha.
Hüseyin Bey enter sürdüğü için hattatı pek bilmiyor. Onlarınki enter. İleri geri revye var. O şekilde yapıyor.
Görüyor.
Köyde. Kim var yanında?
Annem gibi burada.
Sen ne geziyorsun buralarda?
Ben İspanya'ya geldim.
Oğlum ama böyle her gün sen nereye var gene gider.
Yok yok.
Ulan nerede?
Babam geldi.
Sen
Yok.
biraz çalışalım diyor.
Yok.
Çalışınca kar bırakır gider aç kalır.
Verdi be abi, bakayım ha. Verdi.
Vermez lan.
He?
Vermez.
Vermez mi?
Ve böylece arkaları genişletme işlemini yaptık. Hüseyin Ağa'yla, değil mi?
Hı hı.
Bundan böyle yol boyunca belki kare görüntülerim görüntülemezsem bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Böyle yapalım.
Merhaba.
<laughs>